Hocam hadi video çekeceğiz.
Hadi çekelim. Selam millet. Bugün size güzel bir kombinasyon göstereceğim. Rakibe hem fake ile low kick gösterip spinning back fist'le knockout'a götürdüğümüz harika bir kombinasyondan bahsedeceğim size. İlk kombinasyonumuz, rakibe sol sağ direkt kroşe atıyorum. Aşağıdan low kick gösteriyorum ve çıkıyorum. Ardından bir low kick daha atıyorum. Artık rakibi ayağımı hareket ettireceğim zaman low kick atacağıma ikna etmiş durumdayım. Şu anda rakip low kick'i benden bekliyor. Burada tekrar kombinasyon girip low kick göstererek basıp spinning back fist vuracağım. Sol sağ direkt kroşe, low kick, çık. Tekrar low kick göster. Direkt kroşe, low göster, bas, spinning back fist. Bunları yaparsanız gelişirsiniz arkadaşlar. Bütün K birci arkadaşlar bu kombinasyonu deneyebilir. Faydasını göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. İzlemede kalın, takipte kalın. Yorumun, beğenin, bir şeyler yapın.